Sizler de fark ettiniz mi bilmiyorum. Hayatın içerisinde vicdanlı insanlar daha fazla sömürülüyor, dürüst insanlar ise daha çok aldatılıyor. Yani iyi insanlar daha fazla kötülüğe maruz kalıyor. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi tamamen iyi insanların kendisi. Onların sahip oldukları özellikler. Öyle özelliklere sahip ki bu insanlar kötülüğün hedefi olmaktan kaçamıyorlar. Mesela iyi insanlar bencil değiller, problem çözmek istiyorlar. Aynı zamanda affedici olan bir ruha sahipler. Bu durum kötü insanların düşüncesinde onlara karşı yapılacak bütün kötülüklerin kendi yanlarına kar kalabileceği sonucunu doğuruyor. Yani diyor ki ben ona kötü davranırım ve bu kötülükten dolayı da herhangi bir şekilde hesap vermem. Aynı zamanda iyi insanlar affedici oldukları kadar üstünlük kurmak istemeyen, rekabet duygusuna sahip olmayan, yani çevresindeki insanlardan intikam almak düşüncesinde de olmayan insanlar olunca kötü insanlar tarafından bir açıdan güçsüz insanlar gibi algılanıyor. Yani diyor ki ben ondan güçlüyüm. Baksana şu sahip olmuş oldukları özellikler onun ne kadar zayıf bir insan olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ben ona kötü davranabilirim. Bu da onun bana karşılık vermeyeceği sonucunu bende oluşturuyor diyorlar. Üçüncüsü ise iyi insanlar kötü insanların aynası gibi. Yani kötü insanlar onlara baktıkları zaman kendisinin ne kadar kötü olduğunu anlıyor. Diyor ki ben bencilim, onun yardımseverliğini görünce anladım diyor. Ben insanların karşısında antipatik davranışlar sergiliyorum, onun sempatik tavırlarını görünce anladım diyor. Bu durum onlarda bir nefretin oluşmasına sebep teşkil ediyor. Bu nefretle onlara karşı acımasızca tavırlar içerisine girebiliyorlar. İyi insan olduğunuz kadar iyi insan olup kötü insanlarla aranıza sınır koymayı da öğrenmeniz gerekiyor. Aksi takdirde iyi insan olmak bazen taşınması zor olan bir yük haline gelebiliyor.